Ben yani tatile gidemiyorum. Adam ne kadar güzel yer yapmış. Neden gidemiyorsun tatil? Para yok. Para lazım. Adamın yaptığı şeye bak. Okuyor musun? Kim Okuyorum. Kim yaptırmış abla bunu? Cumhurbaşkanlığı ait Marmaris'teki yazlık saray. Kime ait? Cumhurbaşkanlığı. Anca kendisi için çalışıyor. Bizim için çalışmıyor. Bize de şöyle güzel bir yer yapsa daha güzel olur. Gençler ne biliyor? Abla ekonomi daha bundan iyi de ekonomi olmaz. CHP istiyor ki adam yol yapıyor yola karşı köprü yapıyor köprüye. Kendiler geçmiyor mu? 50 sene önce gördük, yaşamadık mı? Abi biz asker ücretle geçinemiyoruz ya. Sen ne diyorsun? Vallahi babamla az. Aslında... Üç tane ne çocuk iş var. Iş ben çalışmam, ben okuyorum, Benim babam ben çalışıyor. Çalışmazsa ne? Babamız çalış. Babamız matbaacı. Abla bunlar CHP'ci ya. Yaşadık sokak. Kurban ol lan. CHP'ye kurban ol. Terbiyesiz unuttuğuz geçmişizdi. 50 sene önce ne zaman unuttun? Ekmek kuyruk, tuz kuyruk, yağ kuyruk. Sana yağ kuyrukla ne zaman unuttunuz? Kusura bak bir müsaaden var mı? Bir dinleme zahmetine olur musun? Kuyruğa geldiğimiz zaman alım gücümüz vardı. Cebimizde para vardı. Şimdi kuyruk yok. Adam 3 ay sonra randevu veriyor. Adam evde hastalanıyor, ölüyor. Sıra yok. Yani alım gücü de yok. Geçmişini, geçmişizi unutmayın.